Maçın ardından Senje takımıyla beraberiz. Beyler, farklı kazandınız. Şimdi maç sonunda tek tek görüşlerinizi alacağız. Evet Alihan, senle başlayalım.
Evet, takım olabildik bugün. Birbirinden güzel goller oldu. Yani çok önemli bir maçtı bizim için çünkü sıralamada ilk sırada çıkacaktık. Çok, çok mutluyuz kazandığımız için.
Evet.
Bugün 7. maç, 6. galibiyet. Müthiş bir seri yakaladık. İnşallah bu kesilmez. Takım arkadaşlarımı kutluyorum. Playoff'a doğru yürüyoruz.
Sert ve disiplinli oyunumuzla ve çok daha fazla pas yaparak çok iyi bir galibiyet aldık. Bundan sonra da üst sıralara oynamak için daha da yani iyi çalışacağız.
Yine kolay bir maçtı. Artık şampiyonluk havasına girdiğimizi düşünüyorum. Şampiyon biz olacağız.
Bu takım her geçen gün gelişiyor. Daha da gelişecek. Üst sıralara çıktık. Bunu bırakmayacağız. Her zaman en tepede olacağız. Buna inanıyoruz. Teşekkürler.